Merhaba, ben Fatih. Vigo'nun satış direktörüyüm. Kurye ihtiyacı olan, paket servisi ihtiyacı olan tüm firmalar Vigo ile çalışır. Vigo sizin kuryenizin nerede olduğunu, pakete kaç dakikada gittiğini ve bunun gibi bütün ihtiyaçlarınıza çözüm olabilecek teknolojik bir altyapı sağlar. Sen işletmene odaklan. Paketim ne zaman teslim oldu gibi işleri bize bırak. Kuryelerin tüm ihtiyaçları bizim tarafımızdan karşılanıyor. Siz kuryenin yemesini, içmesi, maaşı, sigortası, motoru, akaryakıtı, benzini, lastik giderleri gibi dertleriniz olmuyor. Bunların hepsini rafa kaldırıyorsunuz. Kuryenin ihtiyacı ne var? Bunu bizim saha yöneticilerimiz zaten hallediyor. Bir kullanıcı adı şifreyle panele girersiniz. Canlı ekrandan kuryelerinizi takip edersiniz. Siparişin geldiğini, ne zaman teslim alındığını, müşteriye ne zaman teslim edildiğini analiz edebilirsiniz. Kuryenizin performansını bu şekilde ölçümleyebilirsiniz. Kuryelerin her gün mesai girişi ve mesai çıkış sürelerini ölçen bir app'i var. Bu app içerisinde de paket sayılarını da ölçümleyebildikleri bir alan var. Kaç paket attıysa bu alana girer kurye. Siz de gün sonu panelden kaç saat çalıştı ve kaç paket teslim etti bunu görebilirsiniz. Böylece kuryenin yazdığı, bizim kontrol ettiğimiz ve sizin tarafınızdan panelinize düşen tüm siparişleri analiz edebiliyorsunuz.
Anında her yerde Vigo.